Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bist 100 grafiğinin aylık periyodundayız. Çünkü uzun vadeli bir borsa analizi gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki dönemlerde borsada çok ciddi bir ralli görebileceğimizi de birlikte analiz etmeye çalışacağız. Bunun için borsanın dolar bazlı grafiğine ve 2002 serüveniyle, yani Ali Babacan dönemi ve Mehmet Şimşek dönemini de birbiriyle birleştirip analiz etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda ekstra videolar, eğitimler, içerikler için de katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi biz borsanın dolar bazlı grafiğini açalım. Bu dolar bazlı grafiği aylık periyoda aldığımızda uzun vadedeki hareketi de daha net bir şekilde görebileceğiz. Öncelikle 2002 Kasım'ı ile birlikte Babacan'ın göreve gelmesi ve bir yıllık periyotta yatay serüvende hareket eden bir bist 100 dolar bazlı grafiği görüyoruz. Hatta öncesinde sert bir aşağı hareket yapan, yani 85 dolarlardan aşağıda 50 dolarlara kadar hareket edip akabinde buradan başladığı yükselişle tepede 470 dolarlara giden bir grafik görüyoruz ve bir senede aynı fiyat seviyesini geçemediği bir yapı söz konusu. Biz bugünkü seviyelerimize geldiğimizde epey süreli bir yataylama, buraya baktığımızda aylık periyotta olduğunu unutmayın, yani 2023 Ocak'la 2024 Eylül arasındaki bir yataylama, 2024 Eylül'den sonra 2025 Mayıs'a kadar dip seviyesini gösterdiğini ve hafif yukarı hareketini yeniden başlattığını biz bist 100 grafiğimizde görebiliyoruz dolar bazlı. Bist 100 grafiğini TL bazlıya çevirdiğimizde de TL bazlı seviyelerde de hemen hemen 2024'ün Ağustos ayından 2025'in şu an bulunduğumuz Kasım ayına kadar 1,5 yıldır yatay seviyesi nominal bazlı devam eden bir bist 100 grafiği görüyoruz. Şimdi buradaki analizimize baktığımızda Mehmet Şimşek ve Ali Babacan'ın hemen hemen benzer ekollerde hareket ettiğini görebiliyoruz. Tabii ki o dönemin lokal ve global koşullarıyla bugünün lokal ve global koşulları aynı değil, hatta çok farklı. Fakat temelde yapılmak istenen noktanın önce ekonomideki kontrolün sağlanması, fiyat istikrarının oluşması, regülasyonların ve yenilemelerin gerçekleşmesi, akabinde bunu sağlarken oluşturulan güven için bir faiz arttırımı süreci olduğunu biliyoruz. Bundan sonraki stepte, yani bundan sonraki adımdaysa faizlerin indirilmesiyle birlikte bir dizi serüvenin arka arkaya gerçekleşeceğini düşünüyorum. Özellikle bu 1,5 yıldır yataylamanın yukarı yönde ciddi bir getirisini de alacağız. Şimdi burada adımları şu şekilde incelememiz gerekiyor. Ekonomide kontrolün sağlanması, enflasyonun durdurulması ve görece olarak enflasyonda iyileşme, fiyat istikrarının sağlanması ve akabinde yukarı yönlü başlayacak bir dizi olaydan bahsediyoruz. Bunlardan birincisinde kesinlikle kredi notlarındaki artışları görmemiz gerekiyor ki bugün geldiğimiz noktada kredi notlarındaki artışları net bir şekilde görebiliyoruz.
Diğer bir sırada stabil ya da stabile yakın bir kur ve stabil ve stabile yakın bir enflasyon görmemiz gerekiyor ki bugün biliyorsunuz biz aylardır takip ettiğimiz dolar TL grafiğine baktığımızda bunu hemen günlüğe çevireceğiz ve bir aydaki artışlarına baktığımızda oldukça stabil bir yapı olduğunu görüyoruz. Bugünkü aşırı yüksek hareketi de içine katsak dahi bizim aylık beklentimiz %1,5'un altında oluyor. Ağustos'ta 1.3, Eylül'de 1.15, Ekim'de 1.37, Kasım'da da beklentimiz %1,5'un altında olmak durumunda. Yani biz demek ki bugünkü yapımızla daha stabil bir kur ve daha stabil bir enflasyonu da görebiliyoruz. Bu da önemli ikinci maddemizdi. Üçüncü maddeye geldiğimizde artık faiz indirimlerinin yavaş yavaş başlaması ve şirketlerin, ülkenin topyekün büyüyerek ileri doğru hareket etmesi yine bu ekolün ana noktalarından bir tanesi. Bugün geldiğimiz noktada BIST 100'ün bilançolarında özellikle de iyi şirketlerde yine tatmin edici bilançolar görüyoruz. Fakat istediğimiz bilançolar henüz hala tam gerçekleşemiyor. Çünkü hala %40'a yakın bir faiz oranı ile hareket ediyoruz. Demek ki biz burada biraz daha faizlerin indirilmesi ve daha iyi bilançoları iki farklı stepte göreceğiz. Yani üçüncü adımda faiz indirimlerini, dördüncü adımdaysa iyi bilançoları görmek istiyoruz ki faiz indirimlerinin hafif hafif başladığını söylemek gayet mümkün. İyi bilançoları da evet ikinci çeyrekten daha iyi bir üçüncü çeyrek bilançoları görüyoruz. Ve muhtemelen üçüncü çeyrekten daha iyi bir dördüncü çeyrek bilançosu göreceğiz. Yani bu silsilasyondaki adımların da doğru bir sırayla devam ettiğini yine ifade edebiliriz. Beşinci adımımızda yüksek değerlemeleri göreceğiz. Bu yüksek değerlemelerin içerisinde birçok farklı değerleme modeliyle hem endeksler için hem ülkeler hem de hisseler için değerlemeler yapılabildiğini biliyoruz ki finans ve borsadaki hisse değerleme eğitim serisinde de size bunları birçok kez aktarmıştım. Şimdi biz burada daha iyi değerlemeleri görebilmek için kredi notlarının daha da iyileştiğini, faizlerin daha aşağı geldiğini ve bilançoların daha net bir şekilde ortaya çıktığını görmek isteyeceğiz. Yani artık önümüzde takip ettiğimiz adımlardan bir tanesi daha yüksek değerlemeleri görmek olacaktır. Daha yüksek değerlemeleri gördükten sonra artık yabancı alımlarının kesintisiz bir şekilde belli bir istikrarla süre geldiğini birlikte yine ne yapacağız? Görebileceğiz, analiz edebileceğiz. Burada dönem dönem iç siyasi olaylarla birlikte yabancıların agresif olarak aldığını ya da agresif olarak sattığını görüyoruz. Ama bunun son yapısında biz yabancıların özellikle uzun vade kalmak için iyi alımlarla iç piyasaya girdiğini de takip ediyor olacağız. Ve bununla birlikte hızlı ve stabil bir borsa yükselişi bizlerle birlikte olacak. Bu adımları yapmamız gereken önümüzdeki dönemde takip etmek ve gerçekleşme durumlarına mutlaka bakmak olacaktır. Bugün geldiğimiz noktada bu adımların birkaç tanesinin net bir şekilde gerçekleştiğini görebiliyoruz. Önümüzdeki dönemde bunun daha da fazla devam edebilmesi için yine bu adımları özellikle kur ve stabil enflasyonu kesinlikle görmemiz gerekiyor.
Faiz indirimlerini kesinlikle görmemiz gerekiyor. Zaten bunların ikisi gerçekleştiğinde iyi bilançolar, yüksek değerlemeler, kredi not artışları ve yabancı alımları da beraberinde gelecektir. Kredi not artışlarında biraz daha siyasi olayların da etkisi olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Benim burada tahminlerime bakacak olursak tabii ki bu dolar bazlı bir tahmin olacak ve biraz daha görece uzun vadeli bir tahmin olacak. Burada yine periyodumuzu aylığa aldığımızda BIST 100'ün dolar bazlı beklentisinde benim görüşüm aşağıdaki 250 dolarlar seviyesini destek olarak konuşlandırırsak 310 dolar hareketini önümüzdeki yıl 2026 içerisinde gerçekleştireceğini ve %25 dolar bazlı bir getiriyi sağlayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda TL bazlı da 1,5 yıldır aynı fiyatlarda kaldığı için mutlaka bunun bir yansımasını göreceğiz. Yani bizim şirketlerimizin 1,5 yıldır, daha doğrusu endeksimizin TL bazlı 1,5 yıldır aynı noktada olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki bu dönem içerisinde şirketlerimizin gelişmesi ve aynı zamanda da aynı fiyatta kalarak enflasyon altında ezilmesinin bir yerde artık dışa vurumu, bir yerde yansıması olacaktır. Konjonktürün tamamlanmasıyla birlikte biz artık borsadaki bu ciddi ralliyi görebileceğiz ve nominal bazdaki artışlarımızı da birlikte göreceğiz diye düşünüyorum. Bu nedenle bugün borsada uzun süredir getiri sağlamıyor. Bir günlük grafik üzerinden bakıp daha kısa vadeli yorumladığımızda da dün yükselmişti, bugün yine düştü. Bu borsa hiçbir zaman istenilen getiriyi sağlamayacak ya da bu borsa hiçbir zaman reel olarak para kazandırmayacak deyip bugünkü seviyelerden çıkmak oldukça yanlış olacaktır. Eğer böyle bir görüş varsa evet, Mehmet Şimşek'in göreve gelmesi ve faiz arttırımları döneminde yapılabilirdi. O zaman belli başlı farklı alternatifler olabilirdi. Ama bugün baktığımızda ne altın tarafında ne S&P 500 tarafında iyi bir alternatif getiri göremiyoruz. Belli miktarlarda Bitcoin'in potansiyel oluşturduğunu görüyoruz ve içsel potansiyeli en çok biriken, yani patlamaya hazır diyebileceğimiz yapıdaki yatırım aracımızda da bist 100 tarafını gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Bu yüzden bugün borsadan satıp çıkmak yanlış olacaktır. Bu 1,5 yıldır beklettiği kısmı önümüzdeki dönemlerde bu adımların sağlanmasıyla verebileceğini düşündüğümü de ifade etmem gerekiyor. Videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricam abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanızdır. Önümüzdeki günleri yine burada bu kanalda birlikte takip ediyor olacağız. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.